Herkese selamlar. Bugün bölümlerin potansiyeli üzerine konuşacağız arkadaşlar. Bu bölümün önü açık mı? Sanırım en çok gelen sorulardan bir tanesi. Özellikle tercih dönemlerinde ve tabii diğer dönemlerde de. Bu konuyu aslında sorularla yanıtlayacağız. Bazı soru cevaplarla birlikte. Ama bunlara başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Çünkü böylece daha fazla insana ulaşıyoruz. Ve ne yalan söyleyeyim, bu da bizi motive ediyor. Daha fazla şey üretme anlamında. Şimdi bunu dedikten sonra arkadaşlar sorulara gelelim. Burada bence en kritik konu aslında bölüme uygunluk. Yani bölümün önünün açık olması aslında o kadar da önemli bir şey değil. Çünkü bu artık bütün bölümler için söyleyebiliriz ki bölümlerin önü kapalı. Yani şunu demek istiyorum. Bir bölüm artık size iş imkanı, katma değerli bir iş imkanı sağlayamaz. 10 sene önce mesela böyle değildi. 10 sene önce hemen her bölümün az çok sunduğu bir imkan vardı. İyi kötü. Yani o bölümleri okuduğunuzda şey diyebiliyordunuz. Ya işte ben bir buraya girerim, sonra devlete atanırım ya da işte başka bir şey yaparım, giderim. Artık böyle bir imkan yok. Yani devlete atanmak hemen her bölümde çok zor. Kolay bir bölüm sanmıyorum. Tek tük olabilir. Bunun için zaten çok çalışacaksın diğer sınavlarda. Bunun haricinde özel sektör tarafında da yine sıkıntılar var. Dolayısıyla artık herhangi bir bölümün sizlere kolay bir kariyer imkanı sağlaması mümkün değil. Kolay kariyer imkanı sağlayan da maaş tatmini sağlamayacaktır. Bu olabilir. Tek tük bazı bölümlerde işte ben devlete girdim ya da işte şurada burada çalışıyorum diyen arkadaşlar olabilir pek çok bölümde. Ama emin olun ki onlar da birkaç yıl içerisinde maaş konusunda sıkıntı yaşayacaktır. Bu ne yazık ki böyle, maalesef ki böyle. Çünkü arkadaşlar artık gelinen noktada bu sadece Türkiye'de değil, dünyanın hemen her bölgesinde böyle. Bir yandan biz bu Career Hub Studio içeriklerini globalde de yapıyoruz, İngilizce olarak da yapıyoruz ve bunun için araştırma yapıyoruz sürekli başka başka ülkelerde. Ve şunu görüyoruz ki hakikaten dünyanın her tarafında böyle artık insanların bireysel markasının ön plana çıktığı bir dönemdeyiz. Yani sizin için önemli olan bu bölümü okumanız değil, kişisel markanız. Mücahit olarak ne yapıyorsun mesela? Oradaki mesele bu artık. Yani Mücahit'in okuduğu işte falanca bölümün bir önemi kalmıyor. Dolayısıyla sizler eğer bir bölüm tercih edecekseniz ve bu bölümün size getirilerinden bahsetmek istiyorsanız burada önemli olan ben bu bölüme uygun muyum? Yani oradaki dersler bana uygun mu? Oradaki mezunların çalıştığı alanlar bana uygun mu? Çünkü burada arkadaşlar sizin yeri gelecek birkaç sene boyunca kendinizden ödün vermeniz gerekecek. Buradan ikinci soruya gelelim. Yani senin kendini bu bölüm için birkaç yıl para kazanmadan feda etmen gerekecek. Burada şunu söylemiyorum. Yani vizeleri çalış, işte finalleri çalış, ne bileyim işte proje ödevleri yap falan. Okul burada tamamen aslında %15, %20'lik bir dilimden bahsediliyor. Geri kalan %80 senin kendi çabaların. Network için çalışma yapacaksın, ne bileyim işte kendini yetiştirmek için çalışma yapacaksın, sosyal medya için çalışma yapacaksın. Ya bugün herhangi bir kişinin kendi bölümüyle ilgili sosyal medyadan paylaşım yapmaması bence büyük bir eksiklik bizim jenerasyonda. Sizlere katıyorum buna, büyük bizim jenerasyon derken. Çünkü Şöyle bir şey var. Hepimiz aşağı yukarı benzer maddi statülerle büyüdük. Maddi koşullarla büyüdük. Yani orta gelirde. Düşük alt orta. Dolayısıyla bu alt orta gelir grubunda bizim bir yere gelmemiz için mutlaka ama mutlaka bir ekstra faktöre ihtiyacımız var. Eskiden neydi? Eskiden dedim 15-20 sene öncesinde insanlar işte iyi bir okul kazandığında bunu yapabiliyorlardı. Yani mesela maddi geliri düşük bile olsa bir Boğaziçi'ni kazandığında, ODTÜ'yü kazandığında sonrasında işte burs bulup Amerika'ya vesaire gidebiliyorlardı. Bu imkan yine var ama artık işte bence bu çağın bir getirisi başka bir imkan daha var, o da sosyal medya. Yani sen eğer kendi bilgini, birikimini iyi bir pazarlamayla buradan paylaşırsan o okulları kazanmanın haricinde bir alternatif yol geliştirebilirsin. Evet, sosyal medya çok gömülüyor ama bence bu açıdan çok değerli bir alan. Çünkü örnek veriyorum falanca bir şirketin CEO'su, falanca bir şirketin yönetim kurulu üyesi. Seni tanıyamaz herhangi bir yerde. Herhangi bir dünyada aynı yere gelemezsin. Birinin işte yeğeni, kuzeni değilsen. Ama Twitter'da paylaştığında, ne bileyim TikTok'ta video çektiğinde, Spotify'da podcast yaptığında o insanlar seni tanıyorlar ve diyor ki ya böyle bir genç varmış hakikaten, bu çocuk, bu kız bize gerçekten çok şey katar. Biz bunu bünyemize alalım. Bunu dedirtebiliyorsun ama işte bunu dedirtmenin yolu arkadaşlar gerçekten ait olduğunuz bir bölümde okumanız. Ve bunun haricinde para kazanmadan birkaç yılı feda etmeniz. Çünkü o insanlara ulaşana kadar çok şey harcamanız, biriktirmeniz gerekecek. Zaman anlamında harcamanız gerekecek. Burada şey gibi düşünün. Kendinizi bir yatırımcı olarak düşünün. Elinizde bir zaman gibi bir yatırım aracı var. Önemli olan bu yatırım aracını nereye dağıttığınız. Yani istemediğiniz, sırf işte insanlar önü açık dedi diye okuduğunuz bir bölümde bu yatırım çok kötü bir yatırım olacaktır. Belki kısa vadede size getirisi yüksek gibi gözükebilir ama uzun vadede kaybedersiniz. Ama bunun yerine gerçekten ait olduğunuz, ya bu bölüm beni taşır diyebileceğiniz, bu bölümde ben kendimi geliştiririm diyebileceğiniz konular varsa, alanlar varsa mutlaka oraları tercih edin. Çünkü orada bir şeyler yapma şansınız, isteğiniz daha fazla. Ha, resmin diğer tarafından bakalım. Şu yok mu? Yani işte başka bölüm okuyup kendisini bambaşka alanlara yetiştiren insanlar yok mu? Tabii ki var ama bu sizin gelişiminizin önündeki bir engeldir. Birkaç yıl sonra bunu dönüp baktığınızda şey olmaz. Ya artık bu saatten sonra sen bir şey yapamazsın demem mesela yine. Ya, olsun oku, bir yandan okumaya devam et. O sevmediğin bölümü ama yine de bu çalışmalarını sürdür derim mesela. Ama eğer sizin potansiyelinize uygun, gelişiminize uygun bir şeyler yapmak istediğinizde bu yapmak istediğiniz şeylerle uyumlu bir bölüm varsa, alan varsa bu çok daha güzel olur. Sizin bir yerlere ulaşmanızı, sonuca varmanızı çok daha kolaylaştırır. Ha, burada mesela yine ikinci soruda bazen şu anlaşılıyor. Ya işte bedava staj mı yapayım, bedava çalışayım mı? Bence bundan ziyade arkadaşlar Para kazanmadan bir şeyler üretmeye çalışın. İçerik üretmeye çalışın dijital dünyada. Instagram'da, TikTok'ta. Çünkü staj yaptığın firma sana ne kadar şey katabilir ben bilmiyorum. Bununla soru işaretim var. Ha, diğer taraftan büyük işte akademisyenler vesaire bunun tam tersini savunuyorlar. Ama ben bu kuşaktan gelen bir insan olarak, bu jenerasyonun içindeki ritüelleri bilen bir insan olarak, dertleri bilen bir insan olarak şunu diyorum ki yani staj yapmak ya da ne bileyim bir yerlerde bedava çalışmak 6 ay, bir sene ne kadar getiri sağlıyor emin değilim. Soru işaretlerim var. Ama 6 ay, bir sene TikTok'ta video yaptığında er ya da geç kendini pazarlıyorsun orada. Ha, bu şey demek değil yine. Boş içerik üret, ne bileyim işte ağzını gazoz kapağı açacağı rolünü oyna falan, bunlar değil. Kendi bölümünle ilgili içerik üret. Eğlenceyi kendi bölümünle birleştir. Ve belki influencer olmayacaksın. Zaten bu şart değil. Influencer olman şart değil kendi bölümünde. Ama orada ürettiğin içerikler sayesinde mesela kendi sektöründeki firmaların TikTok'ta iş yapmasını sağlayan bir ajans olabilirsin. Ya da işte dünyanın diğer bölgelerinde senin bölümünde okuyan insanları keşfedip, onları tanıyıp, onlarla bir yere gelip bir network havuzu oluşturabilirsin. Bu network havuzunu dünyanın bambaşka yerindeki bir firma için taşıyabilirsin. Ya da işte burada diğer içerik üreticileriyle tanışırsın ve sonra kendi içerik ajansını kurup firmalara bunu satarsın mesela. Oradaki insanların bilgisini, birikimini satarsın. Ya bu tarz pek çok şey geliştirilebilir ve bu yapılıyor. Ya bunu Amerika'daki insan yapıyor, Danimarka'daki yapıyor. Türkiye'dekiler kendi içimizde yapıyor. Yani mesela Türkiye'deki genelde içerik ajansları yine freelancer buluyorlar ama Türkiye'den buluyorlar. Ben bunu yurt dışından da bulabileceğinizi düşünüyorum. Dolayısıyla böyle bir dönemde arkadaşlar, yani ben maaşlı bir işe gireyim de çalışayım bence tek başına iyi bir yöntem değil. Dolayısıyla mutlaka işte kendi isteklerinize uygun bir şey çözmeniz lazım. Buraya gitmeniz lazım. Mesela bunu yapmadığınızda işte bir noktadan sonra bahane buluyorsunuz kendi kendinize. Onu da söyleyeyim. Yani niye illa kendi heveslerinize uygun bölüm olsun diyorum, işte bu yüzden. Diğer türlü kendi heveslerine uygun olmayan bölüm okuduğunda bu sefer sürekli bahane uyduracaksın bir şey üretme anlamında. Ya işte vizelerim var, şunlar bitsin, finallerim var, şunlar bitsin yaparız. Olmayacak, ondan sonra gelmeyecek. İşte şu projeler var vesaire. Ve arkadaşlar burada yine kritik bir konu. Bu belki ilk aşamada değil ama sonraki aşamada önemli olan bir şey. Fiyat belirleme konusu. Yani ne yaparsanız yapın kendi bölümünüzle ilgili ya da herhangi bir konuyla ilgili mutlaka doğru fiyat vermeniz lazım. Çünkü diğer türlü müşteri bulamıyorsunuz. Elinizdeki müşteri sayısı az kalıyor ya da işte iş yapamıyorsunuz. Bu sefer diyorsunuz ki ya ben freelance iş yapamıyorum. İşte sıkıntılar var. Bu bölüm çok da buna uygun değilmiş. Aslında bölüm sürekli olarak her bölüm buraya uygun, iş yapmaya uygun. Ama burada önemli olan sizin doğru kitleyi yakalayıp onlara doğru fiyat verebilmenizden geçiyor esasında.
Ve arkadaşlar yine bir diğer kritik nokta, son konu, pazarı araştırabiliyor musunuz? Yani yine hangi bölüm olursa olsun hiç fark etmiyor. İş yapacağınız alanda pazardaki rakipleri, muadilleri, insanlar şu an kimden hizmet alıyor, bunların hepsini incelemeniz lazım. Mesela biz işte kariyerle ilgili bir şey yapacağız, örnek veriyorum İngiltere pazarında. Bakıyoruz orada kimler var, kimler kariyerle ilgili içerik üretiyor, kimler kariyerle ilgili ajans vesaire kurmuşlar, ne yapıyorlar, içerik anlamında ne üretiyorlar. Çünkü onları bilmeden, onların güçlü yanını bilmeden sen kendi güçlü yanını ortaya koyamazsın ya da kendi zayıflıklarını frenleyemezsin. Bu bölümde aynı şekilde arkadaşlar. Yani bu bölümün mezunları ne iş yapıyor bunu bilmek lazım genel kitle. Bunun haricinde bu bölümde mesela benim kendi istediğim, heveslendiğim şeyler var. Siz birey olarak söylüyorum bunu. Bunları bölüme nasıl bir yere getirebilirim? Bunları düşünmek gerekiyor. Ha, arada istisnalar olacaktır. Bu bölümün mezunu olup belki bambaşka işler yapan insanlar vardır. Ama onlar bu sapmanın dışında. Bizim ihtiyacımız olan şey çoğunluk ne iş yapıyor bölümden mezun olan. Bunları bildiğimizde, bunları kendi heveslerimizle, kendi merak ettiğimiz konularla bir araya getirdiğimizde aslında hangi bölüme daha yakın olduğumuzu bence daha iyi hissedebiliriz diye düşünüyorum. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde. Yani toparlayacak olursak özetle bu bölüm bence size pek çok şey katabilir, sizi geliştirebilir ama önemli olan sizin içinizdeki o istek, bir şeyler üretme arzusu ki varsa, ki umuyorum. Bu istek arzu bu bölüme uygun mu? Önemli olan şey bu bence. Eğer uygunsa, yani yapmak istediğiniz, üretmek istediğiniz şeyler bu bölümle uyumluysa çok rahat ve her bölümün önü açık demektir. O okumak istediğiniz her bölümün. Ama yok, hani benim yapmak istediğim şeyler gerçekten bu bölümle uyumlu değil. İşte ben bu bölümün derslerini sevmedim ya da işte bu bölümün dersleri bana bir şey katamayacak. Bunu hissediyorum diyorsanız o zaman o bölümün atanma sayıları, ne bileyim özel sektördeki ağırlığı çok da önemli değil arkadaşlar. Burada olay aslında bireyde bitiyor. Çünkü üniversitenin size yapacağı katkı en fazla şu anda %20. Daha fazlası değil. İşin %80'i sizin kendi çabalarınızdan ibaret. Okuduğunuz bölümdeki sizin aynı puan yapmış falanca bir kişi çok daha iyi yerlere gelirken para anlamında, statü anlamında, getiri anlamında siz belki onun onda bir başarı yakalayabilirsiniz. Çünkü onun kadar o bölümü istemiyorsunuzdur. Bunu da yaşayacaksınız ki ben de yaşadım kendi okuduğum bölümde. Benim anlatacaklarım bu şekilde arkadaşlar. Eğer sorularınız varsa yorum kısmından yazın, mutlaka yanıtlamak isterim onları da. İyi gördüğünüz kısımlar varsa onları da yazın. İşte şurası bence iyiydi. İşte burası başarılıydı, burası aynı fikirdedik vesaire gibisinden. Ama tabii diğer taraftan olumsuz gördüğünüz, negatif bulduğunuz kısımlar varsa onları da mutlaka yazın. Çünkü onlar da beni besliyor. Yani acaba bir şey konuşma esnasında hitapla ilgili ya da içerikle ilgili bir şeyler varsa negatif anlamda onları da yazın. Onlar da beni besliyor bu şekilde ve bir sonraki sunumda onları toparlayarak ilerlemiş oluruz bu şekilde. Önümüzdeki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.